otuz yok yirmi beş dakika oldu.
Storage. Neredesin kral?
Şurada ben en son ağaç kesmiştim.
<clears throat> Dur dur ben sana şuraya bir...
Ha.
Şunu tamamladığımız zaman sana verebileceğim.
Neyi?
Şunu.
Bu ne istiyor altı tane? Oha.
Altı tane odun istiyor. Oru.
Kanka bizim evin yanındaki odunu kesiyor.
Mal şimdi evi kopar. Hayır hayır mal. O ikisi ağacı tutuyor.
Ne?
O ikisi evi tutuyor. Evi kıracağım.
Nasıl iki seviye tutuyor ya? Buktu o.
Ya hayır mal. Ev düşerse baştan yaparsın. Vallahi videoyu terk ederim.
Ya eski videoyu hatırlamıyor musun? Evin kökünü kesmiştik.
Mal o bug olmuştu.
Bug olmamıştı.
Bug olmuştu.
Hayır olmamıştı.
Oğlum ev havada duruyordu. Bug olmadı da ne oldu?
Tamam işte o zaman bugluydu. Adamlar yapamamıştı.
Kaç tane güncelleme geldi onun üstüne.
Şu an arkamda olabilir. Güvenemiyorum. Allah'tan senin yaptığın o ağaç kırılmadı ha. Işık. <laughs> Onun üstüne düştü. <laughs>
Onu kırılsaydı var ya senin kafanı patlatırdım.
Koy şimdi koy. Öleceğim hadi.
Tamam bekle böyle. Şuraya çubuk koy, kafa kırmayalım.
Çubuğum hiç yok kanka, çubuk. Gel.
Al bir tane attım al.
Oha iki tane.
Oğlum. Ya sizi bana parayla mı gönderiyor?
Evet kanka canım full. Geliyorum. Oh aşkım. Sen de arkadan geçir kanka.
Küçük.
Tecavüz edeyim. Oha. Uuu. Sneakerlar çıktı.
Oğlum bu ne? Acıktım ya. Ben et pişirip geliyorum. Şu
Aynen. Benim de pişirmem lazım. Açlık şeyi şu an en altta. Birazdan can gitmeye başlayacak.
etimi çalarsam kısır kal sülalen kurusun.
Kanka ben uyuyunca senin de mi uyuman lazım acaba?
Sen kanka sen host olduğun için sen uyuyunca geçer. Dur eti yeme, eti yeme, uyu uyu.
Olabilir. Niye?
Uyu. Lafıma uyu, uyu. Sen de uyu.
Uyudum.
Uyan şimdi ye. Şimdi bekle.
Kanka ben bir tane tavşan koydum.
Sabah kalktığında bak daha fazla acıkmış oluyorsun.
Bir tane tavşan koydum. Bir tane daha tavşan.
O et benim, o et benim. Çık. O et benim, bak yanıyorum.
Salak yanacak. <laughs> Yesene şunu.
Ha yedim.
Diğeri benim, seni vururum.
Bu kadar.
Bir de soda içelim. Oh buram buram memleketim.
Kanka şu odunu arada bir körükle yoksa sönüyor bu.
Biliyorum. O üç yüz odun evde sönmüştü. Hem de beş altı tane.
Hatırlıyor musun lan? Bütün ormanı kurutmuştuk. Mutant gelmişti.
Oğlum her gece on on beş tane geliyordu. Balta yirmi yirmi beş diş olunca tabii.
Oğlum baltada otuz diş vardı lan. Sınırdı sınır. otuz muydu o? Neydi sınır?
yirmi miydi otuz muydu o civar bir şey.
otuz civarındaydı. Hayvan gibi balta var. Diş basmıştık. Tek atıyordu.
Hatta sen ölmüştün, ben sana dedim ki ben de diş bul dedim sana, bir daha yapayım mı dedim.
Sonra zaten bıraktık o seriyi.
Bırakmadık da sıktı.
As Aynen yapılabilecek her şeyi yaptık çünkü. Ya zaten on, zaten anca on bölüm falan çekeriz.
Ama şu an bayağı şey gelmiş kanka.
on bölüm sonra yapılacaklar bitiyor bunda.
Kanka ama adamlar harbiden yapıyor oyunu ya. Adamların hakkını vermek gerekir.
O ne lan? Ne lan? Forest mı?
Yani adamlar oyunu en başta yaptığında tamam biraz kötüydü oyun. Ama şimdi adamlar yani prolaştı.
Oğlum yok ya, en başında videolarını izliyorduk, nasıl hoşumuza gidiyordu.
H bir Z bir de öyle oğlum. Şu an oynuyoruz mu?
Yok ben, ben arada giriyorum.
Ara sıra hediye veriyor, ben onun için giriyorum.
Aynen. Be, oğlum oyuna yeni verdik. Oyundan daha fazla kazandık verdiğimizden. Kaç başlayınca veriyor.
Ben on lira falan zarar ettim herhalde ondan.
Başlayınca veriyor. Sonra güncelleme, güncellemeyle verdi.
Başlayınca anahtar falan veriyor işte. Güncellemeyle
Oyundan kâr ettik lan.
Renegade mi verdi öyle bir şey. Üstünde kartal sembolü mü ne var?
Aynen. Anahtarı satabilseydik daha iyi işte.
O anahtarın ta...
Anahtarı adam kendi sitesinde satıyor.
Oha lan, ağacın kökü bile çıkıyor. Çok epik olmuş.
Abi on tane çubuk kastım.
Kanka ben de gidip çubuk kasıyorum. Biraz da yaprak kasayım bu arada.
Yaprak kasmaya gerek yok. Para var.
Kanka fail olmasına karşın videoyu durdurup yeniden mi başlasın?
Yani ka- kesemez misin?
Hayır. Ne bileyim yani. Babam falan gelir. Ya da seninkiler. Fail.
Oha.
Ama gerçi beş altı dakika bitireceğiz zaten.
Oha.
Ne?
En şuraya bir gelsene.
Ne? Orada bir sürü çubuk var.
Hayır hayır, kafatası falan buldum.
Oğlum ağaç kesilmiyor lan. Taşa vuruyormuşum sabahtan.
Ben kafatası topluyorum buradan.
Bende de iki üç tane var herhalde.
Yani şu an iki tane kafatası var. Ne işe yarıyor? Elime aldım şu an.
O, o şu şey değil mi? Kuru kafatasını diyorsun.
Oha vuruluyor vuruluyor.
Sen kuru kafatasını diyorsun değil mi? Ha? Burak.
Efendim?
Sen kuru kafatasını diyorsun değil mi? O, o yerlerin yaptığı efeciden çıkan.
Evet. Hı.
Oha ben bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Elime baksana. Demin ses geldi mi?
Ne? Yo.
Benim dışında birinin sesi.
Yo.
Evet. Elime bak.
Ne? Bu şekil.
Kanka bu daha fazla vuruyor. Yap.
Nasıl daha fazla? Balttan daha mı fazla vuruyor?
Evet.
Seni
Karşılaştırıyorum şu an. Daha hızlı vuruyor bir de daha fazla vuruyor. Buna diş basabiliyor muyum? O basılıyor.
emin misin daha fazla vurduğunu?
Evet. Üstünde yazıyor oğlum.
Buna diş basılıyor mu? Neden basılıyor?
Hem de benim diş basılmış baltamdan daha fazla vuruyor.
Kanka bayağı diş bastım. yedi tane basmışım. Oha lan çok şey gözünün içine bile basıyor.
Oğlum biz bu kadar odunu niye kestik?
Kanka bilmiyorum, can sıkıntısı. Gece sıkıntı olmasın diye yaptık.
Oha bir dakika şuraya baksana.
Ne?
Benim geldiğim açıdan bir bak.
Evet biliyorum, kafası geyiği orada kestim.
Kanka
Çok şekil gözüküyor değil mi?
<laughs> S S aldım. S S aldım.
Ben zaten videodayım hacı.
B P Outlast çekecek miyiz?
Not.
Niye?
İşte.
Ben çekerim.
O çok korkunç. Oğlum bu ağaç kesmiyor lan.
Engin sen şu an neresindesin Outlast'ın? iki saat oynadım.
Kanka ben en başındayım. O Whistleblower'a geçince.
Benim bilgisayar dayanamadı, oyunu sildi. Ben de daha yüklemedim.
Ama ben G T A dört yüklemesem şu an on üç gigabayt falan aklımlaşmasına vardı. Salak üstüme niye ağaç şey kesiyorsun?
Bahane. Oğlum biz bu kadar biz bu kadar ağacı kestik bari bir şey kullanak şunları.
Ne bana ne? Kanka yani bilmiyorum. Burada en az on on beş tane var herhalde. Hatta yirmi de olabilir.
Ben bir tane çiftlik at, çiftlik at bir tane çiftlik at.
Çiftlik ne oğlum?
La farm farm.
Ha dur bakayım. Nereye atayım?
Ya bir de İngilizcen çok güzelmiş gibi çiftlik deyince anlamıyorsun, farm deyince anlıyorsun.
<laughs> Small garden mı atayım?
<laughs> Beyinsiz. Ben small garden.
Nereye?
At şuraya işte ya, şu bonfire'ların o tarafa.
Kanka sönecek kendisi.
Basıyorum ben basıyorum.
Kanka F ikinin yanına atıyorum, yan yana üç tane.
Yok oğlum Efe'cinin yanına üç taneyi doldurabilecek miyiz Engin?
Tamam bak şu an önüme, önümde duran alana koyuyorum.
Bende seed yok.
Bir tane koydum. İki tane tahtaya getireyim. Neyse şimdilik bir tane yeter.
Bir dakika ben yani seed kasıp geliyorum. Sen tahta koy.
Sen şu an şey depoladın mı? Ee, stick.
Stick harcadım ben sticklerimi.
Kanka gece olmadan stick depolamamız lazım.
Ha ben şu an seed avındayım. Arada çubuk da alıyorum.
Ben de ot topluyorum hacı.
Oğlum yabani ot yedim ölüyorum.
Aferin sana. Ya ben körüm ya da hiç stick yok.
Ha, benim olduğum tarafta çok stick var da. Burada da seed yok.
Şu an birkaç tane buldum.
Aa, buldum seed buldum tamam buldum.
Şu an ben de birkaç tane buldum da stick.
Oğlum seed neyden çıkıyordu seed?
O kanka bir gelsene be. Yanıma gel.
Oğlum seed nereden çıkıyordu?
Şu dik olan şeylerden işte.
Çıkmıyor.
Nasıl? Dik. Kanka buradaki eficileri kessene, sen salak mısın?
Oğlum seed çıkmıyor seed.
Seed'i boş ver. Gel buradaki eficileri kes, çubuk kas.
Ha, enerji mix falan nasıl yapacağız?
Ben öyle bir şu an çubuk kasıyorum ki. Oha, bunu kırsam kaç çubuk gelir? Bu demir mi? Oha. Oha Burak gel.
Ben hayvan gibi çubuk kastım şu an.
Gel be.
Şey mi o ağaç gibi bir şey var böyle ince.
Şu uzunları kesince on on beş tane düşüyor. Oha lan. Adamın ağzına kamera koymuşlar.
O zaman
Bağlamışlar.
onu ben bir tane S S aldım. Gir profilimden bak.
Ha.
Adamın bağırsaklarını kesmişler.
Hı.
İçine tenis topu doldurmuşlar.
O da güzeldi. Kanka ben bir tane stick renşi ya işte stick deposu koyayım buraya. Oradaki stickleri gece olmadan getirmem lazım.
İngilizcen çok güzel kardeş. Güle güle kullan, İngilizcen çok güzel.
Kes. Ha, stick olur. Bir tane şuraya.
Kanka sen bende ağır abisin şu sarı gözlüklü.
Ha. Sarı gözlüklü. Kara olan mı?
Erkek olan.
Ha. Kara diyorum, sen erkek olan mı diyorsun?
Lan sarı demedim, gözlüklü olan dedim.
Siyahi anlamında.
Benim çubuğum bitti.
La gel peşimden ya.
Oğlum ben demin hayvan gibi çubuk topladım. Valla bug oluyor ha.
Bunları iki tane vuruyorsun. Uuu, çubuk cennet.
Bir, iki, vallahi ilk kez doğru söyledim.
Evet şimdi gidip bunları bir stick holder'a boşaltalım.
İyi, boşaltalım sonra ayıp konuşuyor.
Sen de fesat düşünüyorsun ya.
Ayıp şeyler ya.
Kes.
Eyle mi koyuyoruz lan? Acı.
C, C, M, C.
Kes. Ben bir tane daha yapıyorum. Şey, stick holder.
Abart abart. Neremize sokacağız o kadar şoku?
Kanka arkada da efici var. Hiç sıkıntı değil. Ben arkaya gidiyorum hatta. De arkada çok yok.
Abi.
Ha.
Sodam azalıyor benim ya.
Ben
Yemek mesele değil de soda mesele.
ben iki tane mi ne içtim herhalde. Çok içmedim sonra.
Benim sodam da az.
Kanka kaplumbağa bulsak şey yaparız.
Kaplumbağa da su kenarında çıkıyor işte.
Ve yağmur da çok nadir ya. Orada hala stick var mı?
Aslında ta şu bir tatlı su kenarına yerleşebilseydik.
Dur bakayım. Tatlı su değil oğlum. Deniz olsa bile yeter.
Yok, denizden içilmiyor.
Hmm, olabilir. En başta içiliyordu ama ilk oyun yaptıklarında.
Ama artık içilmiyor. Şu an senin kestiğin yerde bende hiçbir şey yok.
Uuu. Seni de kestiğin yerde bende hiçbir şey yok daha değil. Mesela şu an sen boşa vuruyorsun bende. Uuu, çılgın Burak.
O clothes çıktı.
Bu ne lan? Oha, sincap var.
Hadi canım.
Vallahi.
Ama tavşandır o.
İnanmazsan videoyu izle.
Ben izleyeceğim zaten. Niye ben varım?
Sin sincap gibi bir şey var. Oğlum yerli geldi sandım lan.
Niye benim sesim o kadar mı kötü yani? <laughs>
<laughs> Kanka ne bileyim Urkata B <laughs> falan.
Hayır, sesim o kadar mı kötü? Oğlum şu odunları kullana bak.
Ha,
Save aldığımız zaman boşa gidecek bunlar.
yok lan gitmiyor herhalde.
Aha bir şey gördüm.
Ne?
Aha sincap var.
İnanmıyordum ya.
Kestim.
Bir şey çıkmıyor herhalde.
Baba kafasını ver bende bak. Neredesin? Gel kafasını vereceğim ya. Ya başını al ya.
Neden böyle ayıp şeyler diyorsun?
Gel başını al ya.
Bakalım.
Ah.
Aha bir tane daha geçti. Kanka gel bir. Bak şu. Oha bu da bağırsak herhalde.
Kanka buradaki sanatsal çalışmaya ne diyorsun? Gel.
Kanka bende şu an burada öyle bir şey var ki adam üstte göğüs kafesi, altta bir çuval gibi bir şeyin içinde on on beş tane kafatası.
Ben de burada adamın ağzında kamera var.
İyi kır.
Sen şuraya gel.
Oha. Ayağı alalım. Ne? Bende orada bir şey yok.
Ben de burada iki tane kafa... Bak S S aldım, bakarsın profilimden.
Ne var? Kazık mı var?
Yok çok değişik bir şey var yani anlatamam. Kelimeler ifade edemez bunu.
Buranın eficilerini de kuruttuk. Çok güzel. Oğlum adamlar e efici yapmaya utanacak bundan sonra.
Üşenecek kanka, utanacak değil.
Oğlum ormanı kazıyoruz lan. Orma, onlar ormanı kesiyor yapıyor. Biz de ormanı kazıyoruz.
Evet.
Gel.
Kanka üç tane stakeholder dolusu şey var. Senin her tarafın niye kanacı?
Çok adam kes. Seni de yerin kan. Oğlum şunlara bir körük yek.
Bir dakika. Oo, Josh ateş Josh.
Kanka adam geldi.
Hani hem de iki tane. Ya Raj'la ya Rajbi.
Sen kes. Sen rajlı onları, ben şeyler yapıyorum.
Hadi lan.
Kanka bizim o eski evden yapıyorum bir tane de.
Gel hadi.
Temelini atıyorum, diğer videoda bitiririz.
Enerjimin dolması lazım, bekle. Köpek. Aa!
Şimdi eski evden atıyorum ben.
Sus.
Sen sus da böyle.
Ya geber daha ya. Üf. Seninle mi uğraşacağız? Gel lan. Gel. Adam sen gel lan. Tamam sen gelmezsen ben gelirim.
Kanka atıyorum.
Kanka şu an yerliye rajbi yapıyorum.
Kanka attım. Nasıl? Olmuş.
Bir de kız mı var lan yakınlarda?
Ha, yüz on sekiz odun lazım.
Bir de kız var yakınlarda herhalde. Ne yaptın?
Buradan bir kırk tane. Eski evden.
Oha. Oha. Neyse yine yüz on altı iyidir.
Buradan bir kırk. Buradan bir kırk sekiz tane falan çıksa tamam.
Benim yaptığım sur üç yüzlüktü.
Su efsane ya. Kaç dakika, kaç dakika oldu?
Onu da bir ara açarım.
Kaç dakika oldu?
Ee, kırk beşe yaklaşıyor herhalde.
kırk beş mi?
Hmm.
ellide kes.
Bir dakika oyunu aşağı alıp bakacağım zaten. Şu odunları keselim. Oğlum elli olduktan sonra bir saatte keserim. yirmi yirmi atarım. Veya ya da on beş on beş.
üç var. üç var.
O da olur. Akın da olmasa daha hızlı atarım da.
yirmi yirmi. Oğlum öyle de saçma oluyor ya. Direkt bir saat at. Uzun sürsün. Daha uzun sürsün.
Oğlum bu herhalde yirmi gigabayt falan olması lazım.
Yok be.
Oğlum on dakikası altı gigabayttı.
on dakikası altı gigabayt mı?
Hı hı.
Oh shit şöyle.
Oğlum Bandicam olsa o şey çok şey yapıyor. Bu renderlamasan bile atsan direkt düz. Yine yeter.
Yok, ben videoya bakıyorum. Kendinize iyi bakın. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız like'larla ve yorumlarla bizi destekleyin. Abone olmayı unutmayın. Büyük bir ihtimalle serinin devamı gelir. Mikrofonla fanteziye girme lütfen. Ee, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.